Görkem çık üstüne. Peki, peki, peki. Al tamam. Bitti.
Aferin. Devam, devam. Devam.
Öbürü de seni yiyor.
Aferin Mustafa, güzel. Bileklerden devam. Aferin oğlum, aferin, güzel. Hadi aynı stil, aynı stil, evet. Hop bas, güzel. Diğer taraftan, diğer taraf, evet. Oğlum.
Bağla, bağla, bağla.
Kolu kaçırma, kolu kaçırma. Kolu kaçırma, evet.
Tut kolu. Tut kolu. Risk hocam, risk. Bağla.
Güzel.
Hocam iki bir yeniyor mu? iki sıfır yeniyor mu? iki sıfır değil.
Ne iki sıfır oğlum? Tuş, maç bitti, tuş. Çok güzel. Risk hocam, risk, risk hocam, risk. Risk. Hocam risk ya. <laughs>
Herkes üçte beraber yiyelim. Hatta iki üçte, hatta beşte. Hocam bir tane bana.
Aferin, güzel. Bravo. Aferin Mustafa. Tamam, bırak, bitti, tamam bitti. Güzel.
Hocam ben yapayım. Hocam. Hocam. Hadi bana hocam. Dur hocam.
Aslanım benim, aferin. Geç.
Oo hocam bu ne?